Hoş geldiniz. Bugün ben boyama challenge ediyorum. E, abone olun. Şimdi ben boyuyorum arkadaşlarım. Her yere yaparım. Gördüğünüz gibi bu görüyorsunuz beni. Değil mi arkadaşlar? YouTube'a giysinler. <laughs> Video çekiyoruz. Benim canım kuruyor ama. Ne yapalım? Ben boyamam. Siz boyamayadın. Anneni de oynayın, babanı da oynayın. Ama biri fıtık olduysa hemen gidin hastaneye. Ve ama hastaneye gidin. Bir şey olunca hemen hastaneye gidin. Tamam mı arkadaşlar? Bu gördüğünüz gibi. Şöyle boyuyorum. Şöyle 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 boyuyorum. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz sence? Sence ne yapıyoruz? Hı? Dur, dur. Şimdi makas arıyorum. Şöyle kesiyorum. Şimdi arkadaşlar hiç sen bakmıyorsunuz. Gördüğünüz gibi kestim. Şuraya başlayacağım. Arkadaşlar şimdi deniyoruz. <laughs> Şimdi arkadaşlar e, babam bir şey diyordu bana. Hatırlamıyordum. Şöyle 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 şöyle. Bunu kestik bunu. Ah, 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 ah. Anne!
Efendim kızım.
Sen de bir yanında duran.
Durarım. Ne yapıyorsun sen?
Hiç. Canım çekiyor.
Challenge yapıyorsun. Hangi renge boyuyorsun peki?
Bak.
Hmm, evet, çok güzelmiş.
Bunları boyadım. Sen de çalın.
Peki kesiyor musun onları?
Hı hı.
Neyi boyuyorsun sen şu anda?
Bunu.
İsimlerini söyler misin? Mesela yıldız diyebilirsin. Bu ne?
Yıldız.
Bu ne?
Pembe.
Gezegen.
Güzel. Bu uzay.
Evet, uzay, uzaylı.
Anne sen de çalın ki.
E, tamam, birlikte yapalım challenge'ı.
Ben ama boyamam kalmadı ki. Kalmadı.
Aa, hepsini boyadın mı?
Hı hı. İşte o kadar.
Tamam, bakalım. O zaman sana yeni kitap alırız.
Şunu da edelim.
Mü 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 stop.
Evet arkadaşlar, şimdi e, kızımla birlikte boyama challenge yapıyoruz.
Anne hayır, önce hepinize selam arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Asya Şimşek'le beraber kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın.
Hoş geldiniz. Yüz bin lira istiyorum.
<laughs> Evet arkadaşlar, abone olmayı kesinlikle unutmuyoruz. Şimdi sizlere bir tane challenge yapalım istedik Asya ile birlikte.
Anne hepsini babam boyadım. Ben ama şunlar boyadım.
Evet, bunları boyamışsın. E peki buradaki ıı, uzayda olan şeyleri tanıtalım istiyorsan. Uzayla ilişkili olan nesneleri. Ne dersin?
İyi tamam.
Hmm, tamam, bakalım. Şurada bir tane bir şeyimiz varmış. Bakalım neymiş bu.
Anne böyle yuturuyor. Ay.
Yırtıyor mu? Peki sen çıkarabilirsin o zaman.
Tamam çıkarsın dur. Şöyle bir edeyim onu. Şöyle. Edeyim. Tutayım onu şöyle.
Evet, kameraya doğru gösterebilirsin onu. O ne?
Ee,
Roket.
şuradaki
Evet. Evet arkadaşlar, göster güzelce ne. Bu gördüğünüz Asya'nın elindeki şey roket. Ee, şunu çıkarabilir misin acaba?
tamam çıkartırım. Bir şey değil ya. Bu buna yapışmıyor. Buna yapıştıralım.
Olur.
Arkadaşlar şimdi e, ben bunu çıkartıyorum. Çıkartamadım. Çıkart. Çıkartıyorum. Bakayım. Ve babamla kardeşim içerideler. Savaşıyorlardı. <laughs> Bak bu ne?
O göktaşı.
Ne taşı?
Evet. Güzelce göster.
Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi çok sürem yok. Az süre var. Arkadaşlar şimdi bekleyin, boyuyorum. Ama bir anda size göstereceğim. Bekleyin, elimde boyamıştım. <laughs> Çok komik. Şimdi kapatıyoruz. Bunu geçiyoruz. Peki bunu. Şimdi arkadaşlar çok meraklıyım. Gidip bakayım güzel olacak mı? Siz de bana katılın. Ee, yüz istiyor. yüz bin lira istiyorum. Ee, şimdi annem gelmişti. Koyuyorum. Gördüğünüz gibi ben tek başımayım orada. Şimdi arkadaşlar ben böyle boyuyorum. E, bütün renkleri ona dökmüştüm.
<laughs> Hadi başlıyoruz. Her şeyi yeşil boyamayacağım arkadaşlar. Görmüyorum sizi. Kapatalım. Tut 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 tut. Benim de ayarladığım beş filinta. Yerinde dur. Seni vurur ya bir olur. Hele oturuyor cemde dur. Nasıl? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Siz iyi misiniz? yüz bin lira istiyorum. Size de ben üç bin lira istiyorum. Kendime yüz istiyorum. Ama yine de size de yüz istiyorum. Abone olmayın. Abone olun. Yara basınca görürsünüz. Abone olun. Şimdi boyuyorum arkadaşlar. Hepiniz abone olun arkadaşlar. Şimdi ee, bunu boyuyorum. Boyuyorum arkadaşlar. Şimdi bunu boyuyorum inşallah. Da. Şimdi bunu alacağım. Ondan sonra şunu alırım belki. Şu roketi boyuyorum. Arkadaşlar <laughs> şimdi ben challenge ediyorum. Şimdi hemen boyuyorum, boyuyorum, boyuyorum. Ve arkadaşlar bitti.